Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Ustamın kürkü sarıdır, satsam 15 liradır. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.